Bir yuvarlak yapıyoruz.
Biraz daha büyük yapabilirdim.
Sonra bir çubuk çekiyoruz. Sonra yan yan üçgen gibi yan çizgiler en alta ayak. Sonra kollarını böyle yapıyoruz. Sanki daire yapıyormuşuz gibi. Şimdi su dökelim hafiften.
Görsün diye arkadaşların görsün kızım.
Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar şimdi çok hafif olacak.
Ne yapıyoruz?
Edon.
Yavaş yavaş döküyoruz değil mi kızım?
Hı hı. Yavaş. Kafası hareket etti. Bir defa. Uuu, gitti.
Hmm.
Aa, ama hiç gitmedi, fark etti mi?
Evet.
Elimi böyle yaptı. Bak. O dans ediyor. Du, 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 du. O ben bunda. Ne güzel hareket ediyor bu.
Yavaşça biraz daha su dökelim. Gördün mü?
Ne güzel dans ediyor. Elimi değdirsem.
Hayır, hayır şimdi değil.
Niye?
Bakalım. Gördün mü?
Hiç dağılmadı. Arkadaşlar maalesef. Oh. Arkadaşlar gördünüz mü ne güzel dans ediyor. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bize sakın oyun vermeyin. Çünkü bunu kim aldı biliyor musunuz? Esma teyzem bakın. Arkadaşlar gördünüz mü ne güzel dans ediyor.
Anneciğim bak halay çekiyor.
<laughs> Halay çekiyor. Halay başı, halay başı. Anne o diğeri düştü, almam gerek. Merhaba, ben bir arkadaşım. Kim benimle oynamak istiyor? Uçabiliyorum.
Dağılmıyor gördün mü? Seni çok sevdi.
Arkadaşlar ayağını kaldırmayı mı biliyorsun? Aha, ne güzel oynuyor. Arkadaşlar çok güzel oldu. Sana birazcık uykun geldi galiba. Uyu sen. Uyu. Çiçek yapalım mı?
Anne.
Çiçek. E, su var.
Olmaz galiba.
E, bu olur. Bir deneyelim mi? Arkadaşlar mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.